Aslı, ne yapıyorsun orada? Ne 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 ne. Hiç hocam. Serkan, sen ne yapıyorsun orada? Hiç hocam, takılıyoruz. Tamam çocuklar, şimdi teneffüs vakti. Oh be, şu ders de bitti ya. Sabahtan beri yok şunu yapalım, yok şunu yapalım.
He ya, sabahtan beri şu ders bitmiyor. Sabahtan beri burada çalışıyoruz. Yok matematik, yok şaka dedik.
Evet çocuklar, şimdi son dersimize başladık. Son dersimizi bitirip çıkıyoruz.
Bu da ders mi? yirmi saatte bir çıkıyoruz bir gidiyoruz. Allah Allah.
Çok şükür ya.
Ay, teneffüs. Evet, teneffüsteki ders bitmiş çocuklar. Ee, ben sabahtan beri şeyle şeyler yapıyorum da.
Oh be, sonunda eve gidiyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, ikinci gün dersinde hoş geldiniz. Şimdi büyüyünce ne olmak istediğinizi soruyorum. Evet Serkan, sen büyüyünce ne olacaksın? Hocam ben büyüyünce kedi olacağım. Nasıl kedi olacaksın?
Miyav diyerek hocam. Şu an kedi oldum.
Tamam, Aslı almayacağım. Aslı geçen sefer demişti ben pilot olacağım. Hasan, ne icat etmek istersin? Hocam ne keşfetmek isterdi? Yürüyen uçak. Tamam, şimdi hepinize farklı farklı sorular soracağım. Aslı, kana kırmızı rengini veren ana madde.
Ne oldu hocam? Ee, fişner fişner suyu.
Anladım, bu kadar yeterli. Ve hepinize bay bay.